Verilen şekildeki tavşan çizgilerin üzerinden A'dan B'ye gidecektir. Buna göre tavşanın gideceği en kısa yol kaç metredir? Bakın arkadaşlar, iki tane seçeneğimiz var. Şöyle bir pembe yol yapalım. Buradan gelir. Buradan gider. Şöyle B'ye ulaşmış olur. Bu şekilde pembelerle yaptığım yol, bakın on metre, burası on metre. Artı burası on iki metre. Artı şurası var yirmi üç metre. Bunları toplayacağız. iki, üç daha beş, bir, bir daha iki, iki daha dört. kırk beş. Bakın eğer şu pembe yolu kullanırsa kırk beş metre gidiyor. Şimdi bir de mavi yol yapalım. Bakın buradan gelirse on metre, on üç metre, yirmi bir metre. Hepsini topluyorum. on metre, on üç metre, yirmi bir metre. Bunları toplayalım. üç, bir daha dört, iki, bir daha üç, bir daha dört. kırk dört. Bakın arkadaşlar, şöyle başka bir renkle, yeşille göstereceğim bir yol daha var. Şöyle gelirsiniz, şöyle gidersiniz, on dördü gelirsiniz, tekrar böyle gidersiniz. Yolu çok uzatmış olursunuz. Ya da buradan gelip şöyle gelip şöyle yukarı doğru girip tekrar gelirseniz yolu çok uzatmış olursunuz. Bizden en kısa yolu istediği için ortadaki yolu hiç kullanmadan, e, bulmaya çalışıyorum. Dolayısıyla bakıyorum burası kırk dört, burası kırk beş. Hangisi daha kısa? kırk dört daha kısa. O yüzden cevabımı Bursa olarak işaretliyorum.